Durum böyle Nehir Hanım.
Çok üzüldüm. Arkadaşın için de tabii.
Ben de.
Siz gidin çalışmaya başlayın. Sonuçta bu krizden kurtulmamız lazım. Ben de neler oluyor bir öğrenmeye çalışayım.
Peki.
Ah Aziz. Ah, Altan'ı da peşine sürükledin demek. Ne yapıyorsun sen? Neden dikkatin dağıldı bu kadar bu kız yüzünden?
Hoş geldin Faik.
Pek hoş gelmedim Salih.
Geç otur bakalım. Hayırdır? Taktınız mı yüzükleri dün akşam? Ne oldu?
Gerçekten ne olduğunu bilmiyor musun?
Ne oldu Faik?
Yüzükleri takamadık. Emine kızımızı kaçırmışlar. Yalçın dün geceden beri arıyor.
Allah Allah. Kimmiş neymiş?
Bilmiyoruz ki.
Bilince anlarsın. Anlayınca anlatmak istersin. Oysa herkes bilmek istemez. Sonra bu döngüye sıkışıp kalırsın. Ben bilmiyorum da. Neyse.
Sana haber vereyim diye geldim.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Anete Hanım nasıl?
Hastanede hala. Bakıcı hemşire tuttum. Ahmet de yanında.
Allah senden razı olsun.
Eyvallah baba. E, hayırdır ne oluyor?
Dün akşam Feride ile Yalçın'ı yüzüklerini takacaktık.